Kıymetli kardeşlerim, her bir fert için gerekli olan ve her bir toplum için, topluluk için gerekli olan, zorunlu olan bir husus vardır. O da derli toplu olma, birlik beraberlik içerisinde varlığını sürdürme, her türlü fesada, firaka, tefrikaya karşı uyanık olma. Bu fert bazında insanın kalbinin başka çalması, zihninin başka çalması, birliğinin bozulması demektir. Fert bazında insanın bir ve bütün olması,
Burada yok Sabri. Burada yer yok. Burada yok. Orada var Sabri.
zihninin aynı, kalbinin aynı, bileğinin aynı çalışması.
Burada yok, yok. Burada yok. Şurada var bak. Ha. Tamam ha,
Fert bazında bir insanın yüzü kıbleye karşı, kalbi başka yere karşı olmamalı.
Sabri. Sabri. Sabri.
Fert bazında bir insanın dili Allah deyip gönlü yallah dememeli. Fert bazındaki bütünlüğü sağlamanın iki ana sütunu vardır. Bunlardan birisi imandır, bir diğeri istikamettir. İman, insanı derleyen, toplayan, bütünleyen, insanın parçalarını birleştiren, bir araya getiren, zihnini, yüreğini, kalbini, bileğini aynı istikamete çeviren, Kabe istikametine çeviren imandır. Aynı şekilde iman, insanın ticari hayatını, aile hayatını, siyasi hayatını, sosyal hayatını, ekonomik alandaki çalışmalarını haram helal bilinciyle aynı istikamete döndüren, Kabe'ye döndüren imandır. Kabe'ye dönen bir adam şunu söylemiş olur: Benim sadece yüzüm Kabe'ye dönük değil, gönlüm de Kabe'ye dönük. Kalbim Kabe'ye dönük olduğu gibi zihnim de Kabe'ye dönük.
Bedenim Kabe'ye dönük olduğu gibi gündemim de Kabe'ye dönük. Gündemimin Kabe'ye dönük olması benim günlük yaşantım içerisinde karşılaştığım her bir durumu Kabe'ye ayarlarım. Kabe onaylarsa, Kabe'nin Rabbi onaylarsa yaparım. Kabe'nin Rabbi onaylamazsa ben o işi yapmam. İman insanı fert bazında bütünleştiren, birleştiren, yapıştıran, kaynaştıran, kendisiyle buluşturan, oluşturan önemli bir çimentodur. Bu yeterli midir? Bu yeterli değildir. Bir insan iman ettim, evet, bütünüyle iman ettim. Yani gözümle, gönlümle, kulağımla, kalbimle, aile yaşantımla, ticari yaşantımla, sosyal hayatımla bütünüyle iman ettim. İkinci şart, o istikameti sürdürülebilir kılmak gerekir. İşte buna biz istikamet diyoruz. Okuyacağım bu konuyla ilgili, okuyacağım ayette de açık bir şekilde görüleceği gibi, Rabbimiz Fussilet Suresinin 33. ayeti celilesinde buyurur ki: İnnellezîne kâlû rabbunallâhu thumme istekâmû. Rabbim Allah'tır diyen çok önemli bir şey söylemiş olur. Ama yeterli değil. Rabbim Allah'tır deyip orada durulmaz. Sonra bu istikamet üzere bir hayat sürenler var ya diye başlıyor. Az sonra o ayeti ayrıntılamaya çalışacağım. Ama bu giriş sadedinde söylemek istediğimiz şey şudur. İki temel durum var. Bir iman, bir istikamet ki bunlar fert bazında insanı bütünleştiren, toplum bazında da insanları birleştiren, kaynaştıran, bütünleştiren iki değerli kavram. İman ve istikamet. Biri olmazsa diğeri olmaz. İkisi birlikte bir anlam ifade eder. Şunu alayım sana. İkisi birlikte bir anlam ifade eder. İman ve istikamet. Peki bunların olmaması halinde ne olur? Fert paramparça olur. Zihni Çakıl gazinosunda göbek atar, kalbi başka bir yerdedir. Bedeni camide namaz kılar ama zihni sokakta başka bir iştedir. Bu ikisi olmazsa fert bazında insan parçalanır. İbadet hayatını camide sürdürür, aile hayatına bakarsınız orada İslam diye bir şey göremezsiniz. Yoktur. Namaz kıldığını görürsünüz, oruç tuttuğunu, hacca gittiğini görürsünüz. Ama insani ilişkilerinde ahlak ve dürüstlük ararsanız, mercekle arasanız bulamazsınız. Bunun o kadar örneği var ki, olumsuz tablolarla ilgili olarak yaşadığımız dönemde o kadar çok örneğimiz var ki maalesef. Bu çağın insanının en büyük sorunlarından birisi. Müslümanının da sorunu, Müslüman olmayanın da sorunu. İstikametli olmak, dürüst, doğru hareket etmek maalesef bu çağın insanının sorunudur. Toplum bazında da aynı şekilde eğer siz iman ekseninde bir ve beraber olamazsanız ve bu iman eksenindeki birlik ve beraberliğinizi sürdürülür olma kıvamına getiremezseniz, yani istikrara kavuşturamazsanız, istikamet oluşturamazsanız toplumsal bütünlüğünüzü muhafaza edemezsiniz. Bu sefer daima dışarıdan suçlu ararsınız. Efendim, toplumumuzu karıştırıyorlar, devletimizi karıştırıyorlar, milletimizi karıştırıyorlar diye bir sürü mazeret bulunur. Ama asıl olan iman ve istikameti muhkem olan fertler dağılmaz. Dışarıya karşı korunaklıdır. İman ve istikametini sağlamış olan toplumlar, milletler dışarıya karşı korunaklı hale gelmiş, o toplumu bozmaya yönelik atılan bütün adımları boşa çıkarır. O yüzden bu iki husus, iman ve istikamet, yani doğruluk, dürüstlük, bütünüyle hem her bir ferde gerekli olan, her bir topluma gerekli olan iki temel düsturdur. Bu iki temel düstura tutunan fertler dağılmaz, parçalanmaz, mümin vasfını, Müslüman vasfını hiçbir durum karşısında bozmaz. Bu iki değere sarılan toplumlar, milletler hiçbir sarsıntıyla sarsılmaz.
Sen bu ağzını kapatsana. Ağzını kapat.
Kendini muhafaza eder, korur, kollar ve yoluna devam eder.
Eskiler söylemiş ya, düşman ne kadar saldırırsa saldırsın, eğer sizin kaleniz muhkemse, sağlamsa it ürür, kervan gider. Söz meclisten dışarı. Bu böyledir. Siz kendinizi güçlü kılarsanız, kendinizi de işte iman ve istikametle güçlü kılabilirsiniz. Başka güçlü kılacak şeyiniz yok. Kıymetli kardeşlerim, iman insanın fert bazında kalbinin kıvamıdır. Kalbi belli bir olgunluğa, belli bir kıvama kavuşturan bir şeydir. İman, yönünü kıbleye dönmek, Kabe'nin Rabbine dönmek ve tasdik etmek, onaylamak ve bunu güvene dönüştürmek. Dolayısıyla yaşanır kılmak, hayatın içine dahil etmek, düşünce dünyasına, duygu dünyasına, davranış dünyasına insanın imanını yansıtması. İşte güvene dönüşmüş olan bir iman, hem inandığına güvenen hem de inandığı için kendisine güvenilen insan durumunu bu kavramla yakalar. Hucurat Suresinin 7. ayeti celilesinde kıymetli kardeşlerim, Cenab-ı Hak sahabe nezdinde, sahabenin özelinde bizi kıyamete kadar gelecek olan bütün Müslümanları bir konuda uyarıyor. Buyuruyor ki: "Ve alemu bismillah ve alemu enne fikum Resulallah." Bilin ki aranızda Allah'ın Resulü bulunmaktadır. Şimdi bu ayetin ilk indiğinde Allah'ın Resulü o topluluğun içindeydi. Bugün bu ayet bize ne söylüyor? Allah'ın Resulü bugün aramızda mı? Allah'ın Resulü deyince siz ne anlıyorsunuz? Ya da biz ne anlıyoruz? Muhammed'in oğlu Abdullah, yani bir Abdullah'ın oğlu Muhammed, yani bir insan olarak geldi, yaşadı, öldü, gitti. Resulullah deyince sadece onu o biyolojik yönünden ibaret, insan tarafından ibaret göremeyiz kıymetli kardeşler. O Allah'ın elçisidir ve onun bir misyonu var, misyonu. Onun bir bize bıraktığı miras var. Kıyamete kadar gelecek olan bütün insanlığın içinde varlığını, canlılığını, aktifliğini sürdüren bir misyonu var. Biz ona sünnet diyoruz. Ve alemu enne fikum Resulallah. Bilin ki Allah'ın Resulü sizin aranızdadır.
لَوْ يُطِيعُكُمْ ف۪ي كَثِيرٍ مِنَ الْاَمْرِ لَعَنِتُّمْ وَلَكِنَّ اللّٰهَ حَبَّبَ اِلَيْكُمُ الْاِيمَانَ وَزَيَّنَهُ ف۪ي قُلُوبِكُمْ. Eğer o birçok işlerde size uysaydı siz sıkıntıya düşerdiniz. Allah'ın Resulü aranızdayken siz Allah'ın Resulü'nü kendinize uydurmaya kalkmayın. Siz Allah'ın Resulü'nü. Allah'ın kitabı sizin önünüzdeyken kitabı size uydurmaya kalkmayın. Siz kitaba uymaya kalkın. Siz işlerinizi kitabına uydurmak yerine işlerinizi kitaba uygun hale dönüştürün. Allah'ın Resulü sizin aranızdayken onun misyonu, mirası, sünneti sizin aranızdayken Allah'ın Resulü'nün sünnetini size uydurmaya kalkmayın. Siz Allah'ın Resulü'nün sünnetine uyun. Uygun hale getirin. Eğer öyle yaparsanız başınız dertten kurtulmaz. Allah'ın Resulü'nün sünnetini kendi kafanıza uydurmaya çalışırsanız, işinize gelene evirir çevirirseniz bu size sıkıntı doğurur. Ama Allah'ın Resulüne uyarsanız sıkıntınız ortadan kalkar. وَلَكِنَّ اللّٰهَ حَبَّبَ اِلَيْكُمُ الْاِيمَانِ. Allah size imanı sevdirmiş. وَزَيَّنَهُ ف۪ي قُلُوبِكُمْ. Ve onu sizin gönüllerinize güzel göstermiştir. İmanı kalbinizin zineti yapmıştır. Demek ki iman kalbin kıvamıdır kıymetli kardeşler. İmanı sevmek diye bir durum var. İmanı severseniz Allah o imanı sizin kalbinize zinet yapar. Kalbinizin kandili yapar. Artık kalbiniz imanla görür. İman gözüyle görür. Ve kerraha ileykumul kufra vel fusuka vel isyan. Buna karşılık olarak küfrü, fıskı, günahı ve isyanı Allah size kötü göstermiştir. Kerih göstermiştir. Bu sizin peygambere olan bağlılığınızın, peygamberin getirmiş olduğu mirasa olan sadakatinizin bir sonucu olarak Allah imanı size sevdirdi, gönlünüzü imanla zinetlendirdi ve küfrü, fıskı, isyanı da size kötü gösterdi, nefret ettirdi. Ulaike humur raşidun. İşte bunu başaranlar, yani imanı seven, kalbinin zineti kılan, küfürden nefret eden, günahtan nefret eden, isyandan nefret edenler, işte olgun olanlar, doğru yolda olanlar, istikamette olanlar ta bunların kendisidir buyuruyor.
Küfrün kötü görünmesi, günahın kötü görünmesi imanla alakalı bir şeydir. Bakın biz bu konulardaki sınavlarımızı maalesef veremiyoruz. Öz eleştiri yapacak olursak, mesela toplum içinde bir kardeşimizin bir davranışına tahammül edemiyoruz. Hep örnek veririm. Hani bir telefonu çalar, olur ya dalgınlıktır, unutmuştur. Telefonu kapatmasını da beceremez. Ortalığı velveleye verir. Neymiş? Caminin ahengi bozuldu. Senin o bağırman caminin ahengini ondan daha fazla bozuyor. Fakat ben bunu asıl söyleyeceğim şey şu. Yani camide ya da kahvede ya da otobüste fark etmez. Herhangi bir birlikte yaşadığımız yerde bir insanın davranışına, olumsuz davranışına bizi rahatsız eden, bireysel olarak şahsımızı rahatsız eden bir davranışına gösterdiğimiz tepkiyi günaha karşı gösterebiliyor muyuz? Bizim otobüste yolculuk yaparken bizi rahatsız eden birisine gösterdiğimiz tepkiyi çocuğumuzun işlediği büyük günahlara gösterebiliyor muyuz? İman burada işte kıymetli kardeşler. İman burada. Yoksa öyle nefsin istediği, canın istediği, hoşuna gitti, hoşuna gitmedi, parlıyorsun, ortalığı velveleye veriyorsun. Bu herkesin yapabileceği bir şey. Er kişinin yapacağı şey bu değildir. Asıl olan günaha karşı tepkin ne senin? Müslümanlığını ölçen parametre budur. İsyana karşı senin duruşun ne? Küfre karşı senin duruşun ne? Asıl parametre budur. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Kabe'de namaz kılarken boynuna getiriyorlar, deve işkembesi atıyorlar. Sizce ne yapıyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam? Bu şahsına yapılmış olan bu hakarete karşı nasıl bir tavır koyuyor? Nasıl bir tepki veriyor? Ya Rabbi bunlar bilmiyorlar. Bunlar bilmiyorlar. Taif'e yolculuk yaptığında kan revan içerisinde kalıp tekrar Mekke'ye döndüğünde, oradan kovulup taşlanıp Mekke'sine döndüğünde Cibril Emin geliyor, iste ya Muhammed onları Allah helak etsin deyince onların çocuklarından iyi insanlar çıkar. Onlar cahil bilmiyorlar diye tepki koyuyor.
Yani bireysel saldırılara maruz kaldığı zaman Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam hoşgörü gösteriyor. Fakat Allah'ın dini söz konusu olduğu zaman karnına taş bağlıyor, hendek kazıyor, Hendek Savaşı'nda müşriklerle karşı karşıya geliyor. Şahsına yönelik yapılan hakaretlere, saldırılara karşı son derece tahammülkar ama söz konusu Allah'ın dini, kitabı olduğunda bir avuç Müslümanla Bedir meydanına, Uhud meydanına çıkıyor ve 300 kişiyle Bedir meydanında 1000 kişiye karşı elinde de silah olmadan dimdik durabiliyor ve savaşıyor. Bu işte Müslüman ahlakı budur. Bizde nasıl? Bizde bunun tam tersi. Nefsimize, malımıza, tarlamızın bir küçücük parçasına bir müdahale olduğunu gördüğümüzde dünyayı ateşe veriyoruz. Dinin tamamı yanıyor, hiç umurunda değil. Bu nesil iman dairesinden çıkmış büyük bir sel gibi akıp gidiyor. Küfür havuzuna doğru akıp gidiyor. Bunu kimse umursamaz. Hiçbirimiz bunu gündem etmeyiz. Bunu mesele etmeyiz. Ama pantolonumuza bir çamur sıçratan adamı çeker vururuz. Vuramazsak da hakaret ederiz. Ama elinde olsa vurur yani. Bu Müslümanlık mı? Bırakın Müslümanlığı, bu insanlık. Biz hangi dinin Müslümanlarıyız? Biz hangi peygamberin ümmetiyiz? Yavrularımız gözümüzün önünde eriyip gidiyor, eriyip gidiyor. Kendi çocuklarımız eriyip gidiyor. Bu bizi hiç rahatsız etmiyor. Bu bizim uykularımızı kaçırmıyor. Ama falan yerden bir yer almıştım, fiyatı düşmüş yahu. Filan yerden bir arsa almıştım, kaç senedir prim yapmadı yahu. Gece gündüz onu konuşur. Onun o gündemdedir. Bu yönüyle kendimizi silkelememiz gerekir kıymetli kardeşlerim. Şahsınıza yönelik, malınıza yönelik, canınıza yönelik pek tabii ki malı korumak, canı korumak, şahsiyeti korumak İslami bir şey. Fakat siz inancınızı, değerlerinizi ayaklarınızın altına alarak bunu yapamazsınız. İnancınızı, değerlerinizi muhafaza etmeniz gerekir. Canınızı sıkan olaylara karşı parlarsınız ama Allah'ın canını sıkan olaylara karşı ilgisiz, alakasız, lakayt, laşka olursanız bu iş değil.
Olacak iş değil. Bu yönüyle kıymetli kardeşlerim, kalbin kıvamı imandır. İman, Cenab-ı Hak tarafından insanın kalbine zinet olarak insana sevdirilmiş ve zinet olarak verilmiştir. Eğer iman insanın kalbine oturmuşsa o insan küfre karşı, fıska karşı, isyana karşı artık duyarlı hale gelmiştir. Duyarlı hale gelmiştir. Küfrün ayak seslerini ta uzaktan fark eder. Günahın ayak seslerini ta uzaktan fark eder. İsyanın ayak seslerini ta uzaktan fark eder. Aksi halde bunun tam tersi durumda küfürle iç içe yaşar, günahla iç içe yaşar ama ne yaşadığını bile bilmez. Gaflet içerisinde öyle geçer gider. İman ettim demekle biz aslında aziz kardeşlerim dünyanın en büyük sözünü etmiş oluyoruz. Ben müminim demek, ben Müslümanım demek çok büyük bir sözdür, ağır bir sözdür. Yani ben mühendisim demek ağır bir sözdür. Eğer mühendisseniz mühendis demeniz gerekir. Eğer mühendis değilseniz, ben mühendisim derseniz elinize bir kalem, bir kağıt ya da bir bilgisayar koyarlar, çiz şu projeyi derler. Eğer bir mühendis değilseniz yapacağınız bir şey yok. Rezillikten başka karşınıza çıkacak durum olmaz. Müslüman da mümin de aynı şekilde mümin olduğunu söyleyen, mühendisim diyen adamdan daha büyük bir söz söylemiş olur. Her söz ispat gerektirir. Mümin olmak, Müslüman olmak da ispat gerektirir. Müslüman olmanın, mümin olmanın ispatı imandır, salih ameldir, güzel ahlaktır. Secde suresinde Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı o şahsi olarak rahatsız eden sözleriyle, fiilleriyle Resulullah rahatsız eden müşriklere karşı Peygamberimizin nasıl bir tavır alması gerektiğini bakın şu ayeti celilelerle Rabbimiz ortaya koyuyor. وَلَقَدْ نَعْلَمُ, andolsun ki biz çok iyi bilmekteyiz. اَنَّكَ يَضِيقُ صَدْرُكَ بِمَا يَقُولُونَ. Onların söylediği çirkin sözler, hakaretler, kötü yaklaşımlar, davranışlar sebebiyle senin içinin daraldığını biz çok iyi bilmekteyiz. Peki ne yapman gerekiyor? Sen de kalk onlara kötü söz söyle demiyor. Ne diyor? Fesebbih bihamdi rabbik. Rabbini tesbih et, hamd ile tesbih et.
Ve küm mines sacidin ve secde edenlerle birlikte ol. Sen işine bak, onu bana bırak. Bunu ne zamana kadar yapacaksın? Ve'bud rabbeke hatta ye'tiyekel yakîn. İman eden bir insan imanının gereklerini ölüm kendisine gelinceye kadar hiç aksatmadan istikrarlı bir şekilde sürdürmesi gerekiyor. Dolayısıyla bir ferdi ayakta tutan, diri tutan, canlı tutan, bir ferdi bütünleştiren yüreğiyle, yaşantısıyla, inancıyla, duygusuyla, davranışıyla güçlü kılan, bir ve beraber kılan ana unsurlardan birisi imandır. İkincisi ise kıymetli kardeşlerim istikamettir. Yani iman ettim demekle iş bitmiyor. İmanın gereği olan ne varsa bütün onları istikrarlı bir şekilde sürdürmek gerekiyor. Sürdürülebilir bir imandan söz ediyoruz. Sürdürülebilir bir Müslümanlıktan söz ediyoruz. Sürdürülebilir bir iman, eman, güven durumundan söz ediyor Kur'an-ı Kerim. İstikamet kıymetli kardeşlerim, ferdin ve toplum yapısının sağlam, sağlıklı, düzgün, diri kalmasını sağlar. Nasıl ki vücut yapısını dolaşım sistemi, solunum sistemi ve sindirim sistemi sağlar. Mesela solunum sisteminde bir arıza olduğunda ki içinde yaşadığımız bu günlerde bu virüs belasından dolayı bu solunum sorunuyla ebedi aleme gönderdiğimiz nice yakınlarımız, değerlerimiz oldu. Solunum sistemini zayıflatırsanız beden bütünüyle çöker. Dolaşım sistemini zayıflatırsanız, kalbi zayıflatırsanız, bozarsanız aynı şekilde yine vücut çöker. Sindirim sistemini aynı şekilde bozarsak vücut çöker. Vücudu ayakta tutan nasıl solunum, dolaşım ve sindirim sistemi ise ve bu üç sistemin çökmesiyle ölüm gerçekleşiyorsa toplumlar içinde solunum, dolaşım ve sindirim sistemleri vardır. Toplumların da ayakta durmasını sağlayan varlığını kendilerine borçlu olduğu kavramlar vardır. Adalet kavramı toplumu ayakta tutan kavramdır.
Merhamet kavramı toplumu ayakta tutan kavramdır. İstikamet, dürüstlük kavramı toplumu ayakta tutan kavramdır. Adaletini kaybetmiş, merhametini yitirmiş, istikametini, sadakatini, dürüstlüğünü bozmuş toplumlar aynen bir beden gibi düşünebilirsiniz. Dolaşım sistemini, solunum sistemini, sinir sistemini iflas ettirmiş toplumlar gibi olur. Böyle olursa ne olur? Fesat olur. O toplumda sevgiden bahsedilemez. O toplumda efendim haktan, hukuktan bahsedilemez. O toplumda güçlü olanlar haklıdır. Haklı olanlar güçlü değildir. O toplumda merhametten söz edilemez. Bencillik her şeyi kapsamıştır, kaplamıştır. Hiçbir şekilde merhamet duygusundan söz edilemez. O toplumda sadakatten, sözden, bağlılıktan, dürüstlükten söz etmek artık mümkün olmaktan çıkmıştır. Oysa dürüstlük, sadakat peygamberlerin mesleğidir aziz kardeşler. Peygamberlerin mesleği. Peygamberlerin en öne çıkan hususiyetleri nedir diye baktığımızda sadakatlerinin olduğunu görürüz. Ve en öncelikli sadakatleri yaratana karşı gösterdikleri sadakattır. O yüzden bakın İbrahim Aleyhisselam'ın Allah'a olan sadakatine bakın. Karşısına babası dikiliyor, Allah'a olan sadakatinden vazgeçmiyor. Önüne ateşi